Arkadaşlar vurdu sopayı kuşa. Kuşlara. Şöyle dedim bir çekim yapalım bari. Darmaduman oldular. Ya bu arada yalvar yakarlar nerede? Ben bunlara matkap verdim. Matkabı geri getirdiler, sapı yok. Sapını ne yaptılar acaba? Çok merak ediyorum. Matkabın o önünde tutan sapı var ya. <laughs> Oğlum sapını ne yaptınız lan?
Havada çarpışıyorlar.
<laughs> Ey maşallah be.
Eyvallah. Ben var işte herhalde bir iki üç
Kuş kaçırmayın ha. Sonra ağlamayın. Sonra kuşların Sultanbeyli'den çıkıyor.
Dün öyle demiyordun. Bizim Araplardan daha güzel bir Arap vardı kardeşler, güzel. Zil yanıyor.
Evet, kuşlar bayağı dağınık. Hangisini çekem şaşırdım arkadaşlar.
Bak.
Mardin ayrı yerde gidiyor. Kelebeği ayrı yerde gidiyor. He Ali, arkadaşlar şey soruyor. Bu kadar karışık ırk besliyoruz. Bunlar birbirlerine çift almıyor mu diye. 3-4 arkadaş sordu.
Eş, sen eş.
Eş vurursan alır.
Kendiliğinden almıyorlar mı?
Alıyorlar da ayırıyoruz.
Ona müsaade etmiyoruz.
Ayırıyorsunuz. Gözlemliyorsunuz yani.
He.
Tabii tabii.
2-3 arkadaş sordu yorumlarda da hep unutuyorum size sorayım.
Ama kümeste o ırkların içinde azgın bir erkek varsa diğer çift dişileri çiftleyebiliyor.
Ha, bozuyor. Bu sefer yumurtadan karga çıkıyor.
Evet, kırma çıkıyor.
Hayır, zinaya izin yok.
Evet.
Abi bizde görücü usulü yok.
<laughs>
Aile büyüklerinin şeyi.
Karar verip nikaha basıyorlar.
<laughs>
Görücü usulü.
Görücü usulü oluyor değil mi abi?
Gönül ilişkisi yok bizde.
Gönül ilişkisi yok abi. Flörtlük yok abi.
Bunu da öğrenmiş olduk.
İyi. O hangi lan? Şu bir takım getirmiştin erkeğe mi?
Ama gelip gitmiyor kuş.
Acı. Altı kapı gibi.
Gelip git çapar.
Arkadaşlar bir tane çapar mı?
Çapar.
Kaçak geçiyor.
Aa geliyor bak bak.
Bak aşağıdan geliyor abi.
O ne?
Arap bu.
Arap.
Aha bir tane de Arap kaçak. O hiç inecek gibi değil ama.
Geliyor geliyor.
Yalvar yakarlar gibi ta gökyüzündeki kuşa kuş göstereceğiz. Bakalım işe yarıyor mu? Onlar da yaramıyor ama.
Turan uçur uçur.
Evet.
Bak iniyor.
Vallahi inerse helal olsun size. Kuşu çekebiliyor muyum bilmiyorum ama. Çok uzakta diye. Hadi.
İnecek kuş.
Bir kanada bakar.
Hop hop.
Oo.
Turan.
Çekil çekil kenara kenara kenara. Kenara kenara. Şeye attı. Yukarı attı Ali. Yukarıda arkadaşlar. Kalktı.
Ha kalktı kalktı kalktı.
Kalktı.
Hadi bir daha, bir daha hareket.
Nerede?
Aa, karıştırmadıysam. Bak şu. Yükseldi. Demin güzel indi ama ha. Hadi bir kanat daha.
Bak.
Evet, geldi, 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 geldi.
Nerede?
Aha bu.
Aa bu.
Ali tepene inecek nerede diyorsun?
Nereden görüyor?
Şimdi bizimkilere karıştı. Nasıl ayırdı? <laughs> Yine <laughs> dünkü gibi bizim kuşu yakalama. Kaçak diye bizim baskayı yakalamıştı.
Ha köşedeki köşedeki.
Evet, kenar. Sağa sola bakıyor. Hadi atla. Arkadaşlar. Efsane kelebek şurada. En sondaki. Tek olması anlamazdık zaten. Yem at yem. Yem kalmamış. <laughs> Yem bitti. Bunu da yakalarsak önceki video kısa oldu, birleştiririz ama dur bakalım.
Aç galiba.
Nasıl düzenleriz, nasıl ederiz? Bir yakalayalım da orası sonra düşünürüz. Bu rüzgar mı vuruyor, tepesi mi var onun?
Rüzgar mı diyor?
Rüzgar vuruyor. İnecek galiba.
Yakalayalım, Turan'a hediye edelim ya. Buraya kadar gelmiş.
O kargacı ya.
Olur mu? Hı?
O getirsin bize diye.
Geldim.
O mu getirsin?
O getirsin hediye.
Getireyim ya. Ne istiyorsun abiciğim?
Adam uçuruyor en azından.
Nasıl bir...
Şu kafaları siyah olanlar var ya, gövdeleri beyaz.
Ondan bende hiç yok. <laughs>
Hop. <laughs> Rüzgar attı. O muydu?
Susuz mu aç mı?
Bir kafası siyah, bir de böyle kuyruklar siyah olacak.
Yani.
Sakallar benim sakalım gibi olacak.
Haydi.
Bu değil mi? Yanlış kuş değil.
Kanatları mı çekik onun?
Aa yalvar yakarlar.
Kanatları yavru herhalde, kanatları eksik.
Ama dönüyordu.
Gördün mü?
Tabii. Sen o Turan da gördü.
Ben görmedim.
İkinciye de biraz döndü ama ilkinde daha güzel geldi. Sizin kuşlar öyle dönmüyor yani açıkçası. Yani
O yemi gördü, yemi sarhoşluğuna dönmüş.
ondandır. Böyle bir güzel çatı gördüğü için sevinçle döndü, içeri girecek. Dur, aman Ali, aman aman. Hop. Evet, ikinci kaçağı da yakaladık. Ben inmez dedim hayatta. Demek ki yalvar yakarlar beceremiyormuş uzaktaki kuşları çekmeyi. Bize gayet güzel geldiler.
Olur mu onlar da
Ben hiç öyle uzaktan çektiklerini görmedim. Kuşu diyorum, uzaktan çektiklerini onların hiç görmedim.
Tammış kanatları. Bana yarım gibi geldi ama. Bizim değil.
Kaçırdığın neydi lan?
Bizim lan bu kuş. Bunun
<laughs> Yine kendi kuşunu yakalamış. <laughs>
Yo, içeriye bir
Mardin
markam var ayağında ya.
kaçak girdi.
O kuş inmedi mi yoksa?
İndi.
Aa, kuş orada yem yiyor.
Allah'ım.
Ben diyorum kanadı yarım gibi geldi.
Ama az önce dedim Ali yine bizim kuşu yakalayacaksın. Oo Ali sen yapma bari.
Kapı kapı.
Kuş dışarı kaçacak. Ali sen yapma bari. Şş, gördün mü? Ben dedim dün de baskayı yakaladı öyle. Yaşlanıyorsun Ali.
Ama hemen anladım kanadını açınca. Çünkü yarım kanat gibiydi. Bak gördün mü?
Biz o kadarını fark etmedik de. Çok güldüm ya.
Yarım kanatta Allah Allah kanadını açtım tam şöyle bir çevir.
Başıma gel.
Abi bunun da markası var.
Bak o seninki maviydi. Bu kırmızı benim markalara benziyor. Okuma boş ver, küpçü olalım ya.
Mehmet Çalışan.
Mehmet Çalışan.
Tanıyorum ben.
Haydi.
Kırmızı.
Yine mi tanıdık? Ama kuş güzel. Boş ver, vermeyelim. Ben bu videoyu yayınlamayayım. Kuşu da vermeyelim.
Ya yok olur mu?
He? <laughs> Yine mi vermeyeyim?
Yayında arkadaşımızın kuşu verelim abi.
Verelim mi?
Zaten şey bizim.
Sana hediye edecektik.
Bizim arkadaşın sıkın.
Sana hediye edelim. Videoyu yayınlamayalım.
Ha.
Sana hediye edelim.
Beğendin mi?
Verin abi, sahibine verin.
Birden değişti tavrı ama öyle deyince.
Resim çekeceğim.
<laughs> Videoda alırım ya.
Al. Güzel bir dişi yavru Arap ya.
Güzel.
İyi. İki kaçak oldu arkadaşlar. Ben bu videoları birleştireceğim veya iki video yapmaya çalışırım. Biri kısa oldu. Güzel oldu. İzleyenlere, yorum yapanlara teşekkür ediyoruz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.